Bakalım hocam. Ay şey, belki videosu değişmiş olabilir. Bazen çünkü video değişiyor. Ama yok, burada işte. Kimse bu şarkıyı almıyordu hocam. O yüzden ben de biraz şey oluyordum. Üzülüyordum. Sonra Furkan dedi ki ben hangi şarkıyı alayım diye bana sor. İlk kez biri bana sordu. Ben dedim ki Şeker Hanım'ın parçasını al çünkü çok güzel bir parça. Kimse almıyor. Ve de böyle enteresan bir iş çıkardı. Bu arada onun grafiti işlerine çok benziyor yani. Yaptığı çoğu duvarda buna benzer gülümseyen, böyle dişleri çok görünen insanlar var.
Dergide karikatürist şey mi?
Kendisi çizgi romancı hocam. Evet. Kendi şeyi de var. Tatavla Öyküleri diye galiba bir tane çizgi romanı çıktı geçen sene. Rıza Türker Ankara'dan katılan bir arkadaşımız. Bu projedeki ilk çift işli şarkı. Şöyle, bu görseli videoda kullanmadım. Normalde yani bu görsel nasıl az önceki video, hepsi öyle normalde yani bu görselin bir versiyonu ama sadece bu posterde iki ayrı iş yaptı. İşte şey, babam yazdı, ben besteledim. Bir tanesi işte flüt kafası, diğeri kalem kafası. Bu da çok illüstratif anlamda değişik işler yapan bir arkadaş. Çünkü mesela farklı tarzları çok iyi yapıyor Rıza Türker. Hani böyle bir şey çizdi ama yarın başka bir iş yap desem tamamen farklı tarzda gelir. Genellikle o çok olan bir şey değil. İsterseniz öbür işe, Hakan Keleş'e geçelim. Hakan Keleş belki şeyden tanırsınız. Instagram'da çok ünlü işleri var. Şehir fotoğraflarının üzerine dev böyle yarı saydam insanlar yerleştirdiği bir serisi var. Lilliputlar galiba. Ya da öbürü neydi? Onlardan bir tanesi. Ama şey aslında tarzı böyle değil. Selda Bağcan biraz daha protesto olduğu için sol tandanslı bir yerel hissi bu şekilde yakaladı. Bence çok güzel. Hiçbirinin yüzünün olmaması Anadolu'ya dair çok fazla şey söylüyor yani. Grup Bunalım hocam, Türkiye'nin bu ilk grunge grubu diyebileceğimiz bir grup bu. Taş var köpek yok bir Sanskrit şiiri normalde.
Biliyorum.
Bunu şey yapıyor. Normalde Can Yücel Türkçe'ye çeviriyor ilk kez. İşte şey var, taş var köpek yok. Köpek var, taş yok. Taş var, köpek var. Ama kralın köpek sıkıysa at taşı diye bir şiir bu. Ve de işte düzenin nasıl değişmeyeceğini Ve de bu şarkının kaydında bu albümü Cem Karaca yapıyor. Yani Cem Karaca grup bulalım keşfediyor. Daha sonra da diyor ki işte ben size bunun şeyini yapayım, albümünü. Bu kaydın sonunda Cem Karaca giriyor içeriye. Ve de diyor ki işte hala kaç yüzyıl oldu, hala mı taş atacaksınız falan, unutun bu işleri diye. Böyle komik bir muhabbet var. Emre Önol ama çok orijinal işler yapan, biraz daha böyle realistikle stilistik tarzı iyi birleştiren biri. Böyle karakterin de böyle Hitlervari bir şeyi var, fark ettiyseniz. Silüetinde bir hissiyat var. O yüzden de mesela bu tarz az iş geliyor. Böyle işler geldiğinde özellikle mutlu oluyorum.
Çok kişilikli, evet.
Seliço bir karikatürist. Çok da ünlü bir köşesi var yani herkesin şey edeceği, gördüğünde tanıyacağı bir arkadaş. Bu ama LSD Orkestrası. Asıl garip olan burada grubun adı. Yani o zamanlar LSD Orkestrası diye gruplar varmış Türkiye'de. Ve de bu şarkı hiçbir yerde yoktu. Benim bir tane arkadaşım bana bir gün mail attı. Gökhan, projeye şarkı arıyor musunuz diye. Ama çok başladı. O yüzden de tabii hani bilinmeyen şarkılar bizim için önemli. Çünkü iki tane ana ayağı var projenin. Bir tanesi çok bilinen şarkılar ya da o dönemin ünlü şarkıcıların eserleri. Bir kısmı da çok az bilinen, kimsenin bilmediği, aa keşke bilinse. Bu onlar arasında çok önemli bir parça. Bunların zaten bir tane 45'liği var. Bir yüzünde dönmeyen sevgili var. Evet. Öbür yüzünde de Neye Geldim Dünyaya diye bir parça var. O da bizim projede var. İkisi de çok tatlı parçalar ama böyle çok LSD hissi veren parçalar değil.
Şey yok mu hocam? Mavi ışıklar falan var masalar.
Var, var, var.
Var mı onlar?
Onlar ileride. Buyurun devam edelim. Böyle bir başka türlü bir şeye dönüştü ama bence güzel bir format oldu.
Yok, güzel. Bence de evet.
Selçuk Ören memleketimizin çok önemli çizgi romancılarından bir tanesi. Maalesef hak ettiği ilgiyi görmüyor. Şehzade Yangını diye bir şey var. Osmanlı İmparatorluğu'nda bir zombi şeyini anlatan, zombi outbreak anlatan bir eseri var. Daha sonra Kasap diye başka bir çizgi roman yaptı. Mimar Sinan grafik bölümü mezunu. Ve de çok yetenekli bir arkadaş. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kitaplarının illüstrasyonlarını yapıyor. En son Ahmet Ümit'in bir kitabını yaptı. Yani ne yapsa çok güzel yapan arkadaşlardan. Biz bir kere konuşmuştuk, şey demişti bana, o kadar çok çiziyorum ki bazen ellerim kilitleniyor ve açılması biraz zaman alıyor demişti. İşte bazı çizgilerin o kadar iyi olmasının sebebi bu kadar çalışıyor olmaları.
Çocuklar, desen dersi bazen Çok önemli bulmuyorsunuz ya. Bakın. Bunun deseni ne kadar güçlü. Deseni güçlü olduğu için bu kadar sağlam ve oturmuş. Yani işin başı burası değil mi hocam?
Öyle, öyle. Ya, yani bir yerden tutturmak lazım. Bir alanda güçlüyseniz aslında o alanı ilerletmek çok iyi.
Evet, çok, çok da belli oluyor zaten.
Bu arada bu Sülefe Batı'nı Masar ve Fuat grubunun, Özkan yok o zamanlar. Türküz Türkü Çağırırız diye bir albümleri var bunların. Zaten çoğu şarkı projedeki bu albümler. Ve çok hakikaten orijinal bir albüm hocam. Yani böyle nasıl, müziğimizin nasıl olması gerektiğine dair çok güzel doneler veriyor. Hatta bunda Adımız Miskindir bizim daha sonra Amerikalı bir şarkıcı tarafından sample'ı kullanılıyor ve kanala gelen çoğu insan o şarkıdan bizim kanala geliyorlar yani. Zaten Selda Bağcan'ın da öyle parçaları var. Yani bizden çok yabancılar onları keşfedip kendi parçalarında kullanıyorlar. Burak Çınar, dün Murat Hocam'la birlikte Burak Çınar'ın ne kadar büyük sanatçı olduğunu konuşuyorduk. Şimdi yurt dışında bir oyun şirketinde çalışıyor. Ama bu kadar stilize bir şekilde hayatı resmeden bir insan görmek tabii beni çok mutlu etmişti görünce. Yani Aşık Veysel'i kullanışı da hakikaten kendi içinde bir şeyi var. Direkt başka bir dünya yani. Onu sağlayabilen çok az iş oluyor. Yani içinde kendini kaybedeceğimiz. Bu arkadaşın yurt dışına kaybetmiş olması tabii üzücü oldu. Yine de orada da çok güzel şeyler yapıyor. Bu arada yani bu insanların hepsinin işte Instagram'ına, ArtStation sayfalarına bakabilirsiniz. Hepsi hala iş üretmeye devam ediyorlar. Silüetler, Onur Karadağ bir art direktör hocam. Anadolu Üniversitesi mezunu. Hatta ilk mezun olduğunda benim yanımda staj yapmıştı. Biz oradan tanışıyoruz. Ve de ben böyle bir şey çizebileceğini çok düşünmüyordum. Şimdi şey olmasın yani. Beni çok şaşırttı. Bu arada şöyle bir şey var. Bu Silüetler grubunun Caddebostan sahilde bir fotoğraf çekimi yapılıyor 70'lerde. Ve o fotoğraf çekiminde bunların hepsinin bir tane sandalın üzerinde olduğu bir fotoğraf var. Yani halay çekmiyorlar ama o fotoğrafı görüyor Onur.
Oradan
Oradan diyor ki ben bu Lorke Lorke'yi bu şekilde yorumlayabilirim. Silüetler bu arada çok enteresan bir grup. O zamanlar dünyanın en ünlü gruplarından bir tanesi Amerika'da The Shadows. Ve The Shadows çok etkilemiş Türkiye'deki insanları. Yani o dönemde Türkiye'de 3-5 gruptan bahsediliyor. Dolayısıyla The Shadows yani Silüetler bu grubun da adı haline geliyor. Çoğu şeyde o dönemin ilk gruplarında bu etkilenimler hissediliyor. Müziklerinde de hissediliyor. Ama Silüetler mesela şey olarak da enteresan bir grup.
Gitaristi bu grubun lideri. <clears throat> Zaten o dönemlerde biraz daha bir müzisyen grubun lideri gibi. Ama açık anlamda eşcinsel olan ilk müzisyenlerimizden bir tanesi ve bir gün tepe başında boğularak öldürülüyor. Ve nefret cinayeti olduğu düşünülüyor. Hatta çok enteresan bir bilgi, robot resimle buluyorlar katili ve Türkiye'de ilk robot resim kullanılan cinayet silüetleri gitaristinin cinayeti. Burada Murat Kara adında bir genç yeteneğin işine yer verdik. Kendisi projenin ilk başladığı dönemlerde, yani bu proje 2014 yılında başladı. 2014 yılında bizim projenin varlığından haberdar olup bana bir şekilde ulaşmıştı. Öyle tanıştık. Ve de ben çok tabii tanımıyordum yani. O yüzden de sizinle az evvel konuştuğumuz acaba güzel bir iş alabilir miyim ben bu insandan endişesiyle en başta bazı soru işaretleri vardı ama çok çok güzel bir iş yaptı. Bence bunun da mesela şeydeki gibi, Uzun İnce Bir Yoldayım'daki gibi bir kendi içinde dünyası var yani. O şeyi, kaybedilmişliği çok net hissediyorsunuz. Mesela bunu yaparken de Murat Hocam'la bayağı konuşmuştuk. İşte buradaki mezar taşları biraz daha hissedilsin mi? Biraz daha bu yapraklarla işte sonbahar hissi güçlensin mi diye. Sonra ama Murat Hocam çok güzel bir kariyer çizdi kendine. Kendisini buradan alkışlıyorum. Devam edelim.
Biz de tebrik ediyoruz Murat Hoca'yı.
Burada da var mı?
Gökhan Bey, Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Sanat Tasarım Fakültesi'nde böyle güzel bir sergi açtınız. Ve görüyoruz ki Moğollar, Fikret Kızılok, Selda Bağcan gibi çok ünlü isimlerin şarkılarının resmedildiği bir sergi. Bu proje nasıl çıktı?
Bu proje benim aslında bu parçaları keşfetmemle ortaya çıktı diyebilirim. Ben biraz geç keşfettim maalesef. Yani çocukluğumdan beri bildiğim şeyler değildi. Bir gün YouTube'da çeşitli müzikler dinlerken rast geldiğim bir dönem bu. Diyeceksiniz ki neden bu kadar geç buldun? Çünkü bunlar bir şekilde dönemimize çok ulaşmamışlar. Zaten projenin varoluş amacı da bu. Yani ben dinledim, niye bunları bilmiyorum diye sordum. Çünkü çok fazla güzel şey var. Ama bunlar bir şekilde 80 darbesini aşamamış aslında parçalar çoğunlukla. Dolayısıyla biz 1980 öncesinde Türkiye'de nasıl bir müzikal dünya olduğuna çok hakim bir kuşak değiliz. Bunun tabii birçok sebebi var ama her ne olursa olsun bizim yola çıkış amacımız bu müzikleri nasıl daha geniş kitlelere yayabiliriz. Bunu da nasıl yaparız diye düşündüğümüzde bunu sanatla birleştirmek iyi bir yöntem olarak aklımıza geldi. Hem böyle bir ekiptik hem de çizerlerin olduğu böyle bir sistemde Türkiye'nin illüstratörlerinin yeteneklerini sergileyebileceği böyle bir Yaklaşım sergilemek bize iyi geldi. Dolayısıyla en başta 7 arkadaş 7 tane parça alıp o dönemden bunlara birer illüstrasyon yaptılar. İşte her biri, bu onlardan bir tanesi. Bunu Mert Tugen yaptı. Moğollar 7898'i. Daha sonra biz bunları paylaşmaya başladık. Paylaştıkça daha fazla insan ilgilenmeye başladı. Yani daha fazla insan derken çizerler aslında ilk aşamada. Çünkü çizerler çizerlerin işlerini görüyorlar. Dediler ki biz de katılabilir miyiz? Yavaş yavaş biz sayıyı arttırmaya başladık. Derken 10-20 tane de bitecek dediğimiz proje 50-100 oldu. Şu anda 165 şarkıyı geride bıraktık ve de 165 ayrı illüstratör demek bu. Yani Türkiye'nin aslında illüstrasyon alanındaki neredeyse çoğu önemli ismi bu projenin içinde yer alıyor. Bu anlamda da iki türlü güzel oldu. Bir yandan da bir YouTube kanalı açtık. Bütün bu şarkıları oraya yükledik. Orada da yaklaşık 410 bin takipçiye ulaştık 7 yılın sonunda. Hem müziklerin tanıtılması anlamında bir yol almış olduk hem de bunu sanatla birleştirerek illüstrasyon alanındaki gelişmeleri de insanlarla paylaştık.
Burada kaç eserimiz mevcut şu an?
Şu anda 37 tanesi sadece burada var. 35 panomuz varmış. Az önce hocamla onu konuşuyorduk. Yani 165'ine birden yer vermek istesek bayağı geniş bir alana ihtiyacımız var. Çünkü her biri 50'ye 70 posterlerin güzel bir boşluk bırakmak gerekiyor. Bir de işte her birini kodun üzerinden dinleyebiliyorsunuz isterseniz. Dolayısıyla da her parça 3 dakika deseniz 160 parçayı gezdiğiniz bir sergide birkaç gün geçirmeniz lazım.
Aynen, bütün sorularımıza zaten yavaş yavaş cevap da verdiniz.
Çok sağ olun, sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Sanat Tasarım Fakültesi olarak öğrencilerimizi sektörle buluşturmaya da özen gösteren bir fakültesiniz. Düzenlemiş olduğunuz sergiler olsun, geziler olsun, teknik geziler olsun. Bunlar hakkında, öğrencilerinize sunduğunuz imkanlar hakkında söz edelim biraz.
Evet, teşekkür ederim bu soru için. Çünkü fakültemizin kuruluş amaçlarından birisi öğrenciyi sadece kuramsal bilgilerle yetiştirmek değil, onları aynı zamanda sektörle buluşturarak ve sektörle iç içe bir eğitim alarak mezun olmalarını sağlamak. Tabii ki çok yeni bir fakülteyiz. Henüz bu yıl ilk mezunlarımızı vereceğiz. Yine de uygulama eğitimine öğrencilerimizi katmak adına sektörün örneğin matbaa olabilir, işte dijital oyun tasarımıyla ilgili sektörel faaliyetler gösteren firmalara geziler, bunları gerçekleştiriyoruz. Ve olabildiğince öğrencilerimizin de entelektüel seviyelerini arttırmak, görgü becerilerini arttırmak için sektörün önde gelen isimlerini fakültemize çağırıyoruz. Ve Yurt içinden, yurt dışından çok önemli sergilere ev sahibi yapmaya çalışıyoruz. Daha önce Polonya'dan önemli grafik sanatçılarına sergi salonumuzda yer vermiştik. Bugün bu önemli sergiye ev sahipliği ettik. Önümüzdeki ay yine yurt dışından iki önemli grafik sanatçısının sergisine ev sahipliği yapacağız. Öğrencilerimizi mezun olmadan sektörle iç içe kaynaştırarak bilgi sahibi olmalarına gayret gösteriyoruz. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun hocam.